İlk düdük mücadele başlıyor sevgili futbol severler. İmaj Altyapı Vanspor Futbol Kulübü Bandırmaspor mücadelesi başladı. Sabahattin ceza sahası içinde çaprazdan bir şut denemesi Benito'dan. Kalabalıktan geri geldi top. Tanke bir anda girdi araya. Tanke ve gol! Erdi'den büyük hata ve bu hatayı affetmiyor. William da Souza Tanke. 11. dakika. Van deplasmanında Bandırmaspor 1-0 önde. Erdi'den çok büyük bir hata ve Tanke girdi araya. Bu hatayı affetmedi. Salman'ın arkasına gönderilen top. Sabahattin. Salman'ın müdahalesi, atak devam ediyor. Cedric Embolo döndü, gelişine vurdu. Vladimitros. Yükleniyor Vanspor Futbol Kulübü. Birazdan bir şut denemesi daha. Yatarak müdahale geldi orada. Hareketlendi Ndongala. Tanke. İkinci gol şansı. Tanke 2-0. 44. dakika. Yine savunmada bir hata. Çıkarken kaybedilen top ve Ndongala'nın pasında Tanke 44. dakikada farkı 2'ye çıkaran golü kaydediyor. Regis içeriye doğru gönderdi Atınç. Çıkarken kaybedilen top şimdi orta içeriye. Kafa vuruşu son anda. Enteresan bir gol izleyebilirdik. Embolo Cedric kafayı vurdu. Köşeye giden top son anda. Parmakların ucuyla Akın. Cedric Embolo hareketlendi çaprazda. Cedric Embolo. Mükemmel bir gol. Cedric Embolo. Zor pozisyonda çok sert bir şut geldi. 51. dakika. Çok zor pozisyonda çaprazdan mükemmel vurdu Akın. Bekircan. Jefferson uzaktan bir şut denemesi. Yandan dışarıya. Orta geliyor. Atınç. Gol pozisyonu, bir vuruş dışarıya. Hikmet dışarıya attı müsait pozisyonda. Orta geliyor. Ceza sahasına doğru iki oyuncu birden yerde. Ve son düdük geldi. Davut Takul Çelik son düdüğü çalıyor. Van'da, Van Atatürk Stadı'nda İmaj Altyapı Vanspor Futbol Kulübü 1, Bandırmaspor 2 ve 3 puan konuk ekibin oluyor.